Selamlar. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator ikiye bir elli güncellemesi geldi. Ben eve geldiğim zaman yükledim güncellemeyi. Bu güncellemenin e, merak ettim yani güncellemeyi beraber inceleyelim, inceleyelim dedim. Oyunun arayüzü bayağı bir değişmiş arkadaşlar. Yani inanılmaz derece değişmiş. Ben daha neyin ne olduğunu falan bulamadım. Şimdi öyle bakacağız beraber. Ee, şirketten başlayalım. Furt-, Furtun Lojistik olarak şirketimiz açık Edirne'de. Şu an bir tane tırım var. Benim modlarım iptal oldu bu arada. E, güncellemeden sonra oyuna giremeyenler, oyundan atan hatalar falan olursa e, modlarınızı kapatın. Oyuna öyle girin. O zaman düzeliyor. Onun haricinde şu anda Mannheim'de garajı var. Neyse, bunlar çok önemli detaylar değil. E, modları sattığım için şu an param var bayağı. Buraya bir tane Türkiye logosu gelmiş. Eee, şu an ben Edirne'de olduğum için burada Edi- Türkiye logosu var. Berlin'de falan olsaydım Almanya logosu olacaktı. Bayağı değişmiş. E, menüler bayağı değişmiş. Şoför yönet- mesela garaja girdik. Yanında hemen şoför yöneticisi var. Bunlar aynı yerde olması da gayet kullanışlı olmuş da aşağıda olmaları biraz canımı sıktı açıkçası. Ben buralarda hep beklerdim. İş bulma kurumumuz burada. Çekici galerilerimiz burada. Bunlar da değişmiş. Logoları değişmiş gördüğünüz gibi. Daha modernleşmişler açıkçası. Bu gördüğünüz gibi simgelerimiz değişmiş. Şimdi galeriye gidelim. Mesela Scania değil de yine, e, ya da Scania galerisine gidelim mesela. Neredeymiş? Buradayken seçili galeriye git diyelim. Galeri var mı onu merak ediyorum. Yani galerilerde bu burası değişmiş, bu bölüm değişmiş. Aynen, onun haricinde çok bir değişiklik olmamış galeride. Diyelim ben bu tırı alacağım. Hatta şöyle özelleştir diyelim abi. Oo, gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir değişmiş buralar. Biz görmeyeli. Abi yedi yüz otuz S ya. Aslında istesem alırım da bu tırı. Neyse bakacağız, bakacağız. Sürprizler, sürprizler yapabilirim. Gördüğünüz gibi aslında çok güzel olmuş. Yani ben beğendim. Aha bakın bunlar da değişmiş. Aslında bunların böyle olması da bayağı güzel oldu. Çünkü bunlar iç içe geçiyordu birbirleriyle. Sonra biz parça takarken bayağı zorlanıyorduk. Şimdi aynı renk tonlarında olmadıkları için daha güzel bir şekilde modifiye yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gençler.
Hoşuma gitti. Yani hoşuma gitmeyen detaylar şu anda tam olarak yok. Çünkü daha oyuna ben de yeni girdim. Galeriden çıkalım. Onun haricinde ikinci el çekicilerimizde bir değişiklik. Yine logolar değişmiş. Onun haricinde çok bir değişikliğimiz yok, evet. Dorse alımına bakalım. Dorse alımında bir... Dur ben hatta buradan dorse alacağım da hangi dorseyi alsam? Ee, ya bu şey dorsemiz vardı bizim, o nerede ya? Ahşap tabanı değil de. Bu çelik taban ama yanlarının kapanması gerekiyor. O tarz bir dorsemiz. Aha tamam, buldum beyler. Gençler şöyle bir dorse almak istiyordum bu aralar. iki dakika onu da hatta yapalım. Benim tırım ne renk? Beyaz ya benim tırım. Tamam. Düm-, dümdüz beyaz bir tır yapalım şöyle. Runner runnerlarımızı taktık. Dorsemiz kaliteli olsun değil mi? Şöyle olsun. Endurance Gloss, Endurance Gloss. Nerede oğlum? Aynen şöyle Endurance Gloss'larımızı taktık. Göbeklerimizi takmak istiyorum acil. Biraz da hızlı olmak lazım. Doğru, bunda göbek yok ya. Şey var. Diğer jantla karıştırdım ben. Güncellemeyi beğendim ya. Bu arada e, kanalımıza hala abone olmayan varsa abone olursa çok mutlu olurum. Yani emeğimizin karşılığı için bir aboneyi çok görmeyin bize. Hadi kardeşim hadi Edirne, tamam hadi. Tamam caz yapma. Hmm. Geri nasıl gideceğiz? Diyelim ben buradan geri çıkmak istiyorum. Şimdi he, he, home butonumuz var burada gördüğünüz gibi. Buradan direkt geri çıkabiliyoruz. Burada bu daha önce vardı diye hatırlıyorum. Teslimat kaydı. Oydu. Teslimat kaydı gelmiş arkadaşlar. Neredeyse hepsi mükemmel. Evet, güzel bir teslimat kaydı gelmiş. Böyle bir menü gelmiş. Bu da güzel olmuş. Burada eee, buna bastığımız zaman bu herhalde bir kısa yol. Çünkü aynısı burada da var diye biliyorum. Buraya baktım, işler dedim. Serbest çalış dedim. Gördüğünüz gibi işler kısmına geldim. Güzel olmuş ya. Ben gerçekten bu güncellemeyi beğendim ama bence eskisi daha güzeldi. Ama biz buna da alışırız. Sistem seçenekler. Ayarlarda oy, ayarlarda bayağı bir değişiklik var bu arada. Ayarlar evet. Ayarlar değişmiş. Ses.
Ya aslında sadece şeyi değişmiş gibi geldi bana ama. Şanzıman. Abi oynanış çok kötü olmuş lan. Pardon, ben oynanışı şeyle karıştırdım. Kontrolle karıştırdım. Pardon gençler. Güzel olmuş, güzel. Yani alışırız. Artık alışacağız yani. Başka çaremiz de yok. Hizmetler ne? Oo bak bunları böyle kategorize etmişler. Bak bu çok hoşuma gitti. Konvoy mesela. Medyada radyo mu var? Aynen, radyolar falan var. Sistemde sizin oyun içi yaptıklarınız şeyler. Ayarlar vesaire var. Kariyerde beceriler. Aynen, becerilerimiz falan var burada da. Gayet hoş bir güncelleme olmuş. Şimdi hatta tır sürelim. Hatta iş alalım. Serbest çalış. Şöyle Edirne'den Edirne İstanbul mu yapsak ya? Edirne Tekirdağ mı? Edirne İstanbul yapayım ben. Marş. Marşlarda çok bir değişiklik yok sanırım. Ne olmuş benim oyunumla şey olmuş benim oyun. Grafikler ne olmuş lan benim? Aga benim oyun bayağı gitmiş bu arada. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu arada bu da benim Vabis'im. Yani ben bunu bir elden önce yapmıştım. Gayet de hoş bir Vabis. Neyse ben de bu oyuna ayar falan yapacağım. Benim daha çok işim var. Hemen yola çıkmam ben. Zaten doksan üç kilometre yolumuz var. Grafiklerimi çökertmişler nedense. Onu çözemedim. Grafiklerim niye gitti benim böyle? Seçenekler. Hemen grafiklere geldik. Evet. Ne var burada? Bak normalde ya her zaman yumuşak desek ne oluyor? Uygula. Her zaman yumuşak dedim. Daha mı yumuşak oldu? Ne, ne oldu? Ne değişti? Bu arada oyun düşük F P S vermeye başlamış. Ben ayarları düşüreceğim yavaş yavaş. İşte yeni parçalar geldi, ekranımız da böyle. Çok fazla bir şey, bankaya girelim. He, bunları her şeyi kategorize etmişler. Biraz zor alışacağız arkadaşlar. Bayağı zor alışacağız. Oyuna bayağı zor alışacağız gibime geliyor. Onun haricinde çok bir şey yok yani. E-postalarımız aynı. Sadece daha böyle bir şey olmuş. Modernleşmiş oyun. Öyle diyeyim ben size. Neyse, böyle incelememiz de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Ben de şu ayarları yapayım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.